Herkese selam dostlar. Yeni bir av gününden herkese merhaba. Bugün yine Meram'dayım. Ee, canlı yemimi attım. Hazır bir şekilde bekliyorum. Birazdan spin de yapabilirim. Ee, silikon deneyebilirim. Bakalım. Levreyi de arayacağım. Umarım denk geliriz dostlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese rast gelsin. Dostlar canlı kefalimizi gönderdik. Bu sefer yüzeyden attık. Bir öncekisini yüzeyde atmıştık. Tekrardan gönderdik. Bekliyoruz bakalım. Herkese rast gelsin. Evet dostlar. Şöyle. Sakin ol oğlum. Harika bir balık. Daha şimdi çıkarttım sudan. Arkadaşlar Osaka'nın baby silikonuna geçtim. Atçek yapacağız bununla. Şöyle atalım. Evet dostlar. Çok güzel bir balık aldık. Acele etmiyorum ya. Yapma. Aman ha.
Öyle mi? Değil.
Lev- levrek mi muskar mı bilmiyorum.
Tamam mı?
Ama çok güzel bastı yani. Oo, kefal.
Dur. Bir dakika.
Hadi. Dur.
Görürsün.
Dur.
Şey yapma yapma. <laughs> Koca kefala bakmış şu anda duruyor.
Kepçe. Ha, yok kepçemiz yok gerçi. Ama. Eğilip alabilir ha şuradan.
Tamam tamam dur. Bekle, sen acele etmezsen.
Ben acele etmiyorum, yok.
Bekle.
Heh, ben yerimi iyi getirdim.
Yerinden dur.
İpi ipi keserim böyle. Yok yok öyle olmayacak gibi.
Tamam sen biraz yorulsun, ben onu tam alacağım bu sefer. Heh, şimdi dur. Dur dur dur. <laughs> Şöyle. Ha öyle ha ha. Allah Allah dibinde lan. Göstereni.
Dur. İpi ipi.
Bir şey yapmıyor ki.
Alıver ya elinde.
Ya ben şeyden korkuyorum.
Ne?
Kesmeyek diye yani, değil mi?
Kopmaz ya.
Hı? Olmaz mı diyor?
Kafadan asılıver.
Allah.
Ey maşallah.
Ne kuyruğuna batmış hala.
<laughs> Vallahi ben dedim levrek herhalde. Çok güzel yedi sandım.
Cız ediyor hele getiren.
İyi de girmiş.
Ananı derdini be. Allah Allah Allah. Kamera mı çekiyor?
Hmm. Güzel aksiyon yaşattı ama ya.
He ya, çok güzel yaşattı. Heh. Yalnız benim şeyi.
Göster bakayım yavruyu. Tamam, ben ona kaldırıyorum havada.
Dur bakalım ha, öyle.
Ey maşallah. L R F ile kefal avı.
<laughs> Şöyle ben de zorla zapt ediyoruz Allah.
<laughs> Çok güzel bir boy. <laughs> Yemimiz
Kardeş.
karides. <laughs> Bundan sonra kefalleri karidesle yakalıyoruz. Evet dostlar, çok mükemmel bir lüfer aldık şu an. Taklalar atıyor suyun üstünde. İnşallah kesmez. Hadi koçum bir taklalar at bize. Of. Çok iyi.
Allah Allah.
Ey yavrum benim. Maşallah.
Alam alam.
Sadece balığı çekeceğim size dostlar. Canlı yem ile aldık. Umarım kıyılatabiliriz. Çok fazla rüzgar var. Nerede?
Ben yukarıya atacağım bunu.
Aha, evet.
Atabilir miyim direkt? Bir dakika. Hadi bakalım.
Çek at. Heh, aman.
Heh, yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dostlar şunu görüyorsunuz. Şunun boyuna bakın. Attığı taklaları görmeniz lazımdı. Huh.
Bak.
Harika bir boy, harika.
Allah Allah. Şey, kofana ha bu.
Kofana ya kofana, hem de ne kofana.
Hı? Aman dikkat et yani.
Şunun boya bakın. Tamam bende.
Hı hı. İki kanca birden batmış.
Of.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bugün çok uğraştırdı ya.
Çekirge bir sıçradı, iki sıçradı.
Çok çılgın ya.
Çok çılgın gerçekten. Geldi ama aman dikkat et yani. Heh.
Kusuyor, kusuyor. Şöyle bırakıyorum.
Bırak. Altına vuruyor hayvancağız. Vay, mücadelemizin sonucunu alıyoruz inşallah. Biraz ölsün öyle mi alayım acaba? Şimdi sıçrarsa tehlikeli bu.